Arkadaşlar ben size kocaman bir kule yapacağım.
Evet arkadaşlar, Zeynep Ahsen ve Muhammed Güven bize tuvalet kağıtlarından kocaman bir kule yapacaklar. Ben de size yardım edeyim mi? Birlikte yapalım mı? Hadi gel bakalım. Önce 4 tane koyalım. 1, 2, 3, 4. Üstüne 3 tane koyalım. 1, 2.
Anne ben de koyayım mı?
Bunu koy annem sen de. Buraya 3.
Evet.
Buraya 2 tane. Şimdi bunları da siz koyun hadi bakalım.
Baba.
Sırayla oynayacaksınız, tamam mı? O koysun ablası. Biz çok koyduk çünkü. Tamam. Şimdi elinize topu alın. Önce kim atacak?
Taş.
Bence ben sayayım. O piti piti yapayım kim çıkarsa. Şu yastığın yanına gelin. Oradan atacaksınız çünkü, tamam mı? Gel Muhammed Güven. Sayacağız kim çıkarsa. Dönün bana. Hazır mısınız? O piti piti, karamele sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Anne çorabımı dik. Zeynep Ahsen çıktı. Zeynep Ahsen çıktı. Önce Zeynep Ahsen atacak. Hadi Muhammed Güven, bekle ablanı. Hazır mısın Zeynep Ahsen? 1, 2, 3. Hepsini de devirdin. Muhammed Güven. Abla hepsini de devirdi. Şimdi tekrar yapalım, ona da sen atar mısın?
Ben ne yapayım?
Tamam. Hadi gel Zeynep Ahsen, bana yardım et. Kardeşine de yapalım.
Çok güzelsin, çok. Kim?
Onu da getir anne.
Ne
Evet. 3 tane daha koyalım. Ve sonuncu. Hadi gel Zeynep Ahsen, tokanı düzle. Muhammed Güven hazır mısın? Yastığın yanına geç. 3 deyince, tamam mı? 3 deyince. 1, 2, 3. Aa, olmadı.
Olmadı.
Tekrar dene.
Çakmarını.
Ben sayacağım. İstersen ablan saysın. Yastığın yanına geç. Ablası sen sayar mısın 1, 2, 3 diye? Hadi say bakalım.
1, 2, 3.
Uh-oh. Çoğunu düşürdün ama az kaldı. O düşenleri çekelim.
Papa.
Kaç tane? 3, 4, 5, 6 tane kalmış düşmeyen arkadaşlar. Geç yastığın yanına Muhammed Güven. Bir ablası say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5.
Bir tanesini düşürebildim Muhammed Güven. Acaba onları da düşürebilecek misin? Bunu da abla yapsın mı? Yaklaş yastığa. Ablası yol ver Muhammed Güven'e, izin ver atsın hadi. Öyle mi atsın? Ama top yüzüne gelirse at Muhammed Güven. Düşmedi. Tekrar yap.
Hoppala. Buraya yap.
Hadi Muhammed Güven, ben 3 deyince ablaya doğru atalım. Tuvalet kağıtlarını düşürelim. Geç yastığın yanına.
Hayır, ben buraya yapacağım.
Dur bak, biraz yaklaşalım o zaman. Buradan atalım. Gel. Buradan. Hadi gel. Buraya gel. 3 deyince tamam mı? 1, 2, 3. Yaşasın. O bir tane kaldı. Onu da Zeynep Ahsen düşürdü.
Abone olmayı unutmayın. Yanına.